Bodrum'da bir öğrenci servisinin önündeki beton mikserine arkadan çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında 8 kişi yaralandı. Yalıkavak Mahallesi Gökçebel mevkiinde sürücüsünün ismi öğrenilemeyen bir beton mikseriyle Kadir Bozdoğan idaresindeki bir öğrenci servisinin karıştığı bir trafik kazası meydana geldi. Kazada servis sürücüsü Kadir Bozdoğan'la Gündoğan Fahriye Ilıcak Anadolu Teknik Lisesi öğrencilerinden Gamze Karademir, Atakan Karabağlı, Hüseyin Kaplan, Cengiz Murat Tabak, Rıza Can Öztaşkın, Berkan Durmazer ve öğretmen Deniz Aygün yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Bodrum'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazada hafif yaralanan Hüseyin Kaplan, okuldan çıkmıştık, beton mikseri önümüzde durunca servis aracı duramadı ve arkadan çarptı. Servis aracında 14 kişi vardı dedi. Yaralı öğrencilerden Cengiz Murat Tabak da araçta bulunan tüm öğrencilerin kaza sırasında yerlerinden fırlayarak koltuklara çarptığını belirterek ona yakın arkadaşının yaralandığını anlattı.
Biz de arkasından gidiyorduk. Biz kaydık, duramadık. Çarptık arkasından. Hepimiz koltuklara çenemizi, kaşlarımızı, gözlerimizi falan vurduk. Öyle oldu.
Kaç kişiydiniz araçta?
Yaklaşık bir 14-15 kişi vardık.
Kazanın ardından bir süre trafiğe kapanan Bodrum Yalıkavak Karayolu ekiplerin çalışmasıyla yeniden açıldı.